Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kitabının üçüncü ünitesi olan Ahlaki Davranışlar bölümünün başında yer alan Güzel Ahlaki Tutum ve Davranışlar konusunu anlatmaya çalışacağım. Üçüncü ünite Ahlaki Davranışlar. Birinci konu Güzel Ahlaki Tutum ve Davranışlar. Sevgili öğrenciler, üçüncü ünitemizin bu ilk konusu bütün ünitenin özeti gibi adeta. Evvela ahlak kelimesinin tanımı yapıldıktan sonra ahlak ilkelerinin insanlar arası ilişkilerin sağlıklı olmasında önemli rol oynadığı, ardından İslam dininin temel amaçlarından biri olduğu ve en sonunda da dinimizde de çok önemli bir yere sahip olduğu vurgulanıyor. Sevgili öğrenciler, hemen ahlakın tarifiyle başlayalım. Ahlak nedir? İnsanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına yol açan manevi nitelikleri, huyları ve bunların etkisiyle ortaya koyduğu iradeli davranışlarının bütünüdür. Bu tariften anladığımıza göre ahlak ikiye ayrılır. Bir, iyi ahlak, iki, kötü ahlak. Arkadaşlar, ahlakın tarifini daha detaylı olarak incelemeye çalışalım. Az önce ne dedik? Ahlak, insanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına yol açan manevi nitelikleri ve huyları dedik. Demek ki insan kendisinde bulunan huylara, davranışlara göre iyi veya kötü olarak vasıflandırılıyor. Mesela dürüstlük bir sıfattır. Dürüst bir insana bu vasfından dolayı iyi bir insan deriz. Buna karşı insanları çekiştiren, arkalarından gıybetini yapan, yalan söyleyen bir insana da kötü bir insan deriz. İşte bu iki farklı insan tipi iradeli davranışlarına göre birisi iyi ahlaklı, diğeri de kötü ahlaklı olarak vasıflandırılmaktadır. İkinci olarak ahlak ilkeleri insanlar arası ilişkilerin sağlıklı olmasında önemli rol oynar. Güzel ahlaka sahip insanların oluşturduğu toplumda huzur, barış ve güven ortamı oluşur. Saygı, sevgi, dayanışma, sorumluluk, sabır ve dürüstlük gibi özellikler yaygınlaşır. İyilikler çoğalır, bireye ve topluma zarar veren kötülükler azalır. Böyle toplumlar da güçlü olur arkadaşlar. Bu sebeple insanlara güzel ahlaki ilkelerin benimsetilmesi büyük önem taşımaktadır. İslam dininin temel amaçlarından biri hak ve hukukun egemen olduğu, insanların sorumluluk bilincine sahip olduğu, birbirine saygı duyduğu, barış ve huzur içinde yaşadığı, kardeşçe yaşadığı bir toplum oluşturmaktır.
Sevgili öğrenciler, İslam dininde inanç ve ibadetle birlikte insanlar arası ilişkileri düzenleyen ahlaki ilkeler de önemli bir yer tutmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ben ancak ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim buyurmuştur. Bu hadis İslam dininde güzel ahlakın ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Bir başka hadislerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminlerin iman bakımından en üstünü ahlakı en güzel olandır. Bu hadis-i şerif bizlere Müslümanın güzel ahlaklı olması gerektiğini ifade etmektedir. Sevgili öğrenciler, bizler güzel ahlaklı bir insan olmak için çaba harcamalı, bunun için de söz ve davranışlarımıza dikkat etmeliyiz. Ayrıca Allah'a dua etmeli, bizi güzel ahlaka eriştirmesi için ondan yardım dilemeliyiz. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmış ve bir duasında Cenab-ı Allah'a şöyle yakarmıştır. Allah'ım beni güzel ahlaka eriştir. Senden başka güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı benden uzaklaştır. Senden başka kötü ahlakı benden uzaklaştıracak yoktur. Kıymetli öğrenciler, bugünkü dersimiz burada bitti. Herkese hayırlı günler diliyorum.